Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Aygün ve bugün sizlerle annemin getirdiği Rusyadan makyaj malzemelerini devam edip denemeye devam ediyoruz işte. Ve şunu uygulamaktan başlayacağım. Gerçekten bir baz olarak kullanmayı daha çok sevdim ben bunu. De Alba'nın White Truffle First Oil Capsule Serum. Serumu diye geçiyor. White Truffle'ı da kullanan biliyordur kokusunu. Çok güzel kokusu var. Çok güzel böyle yapış yapış, biraz yapışkan kalıyor ve gerçekten cildi çok güzel aydınlatıyor ve parlatıyor. Şimdi çok merak ettiğim ve Rusların aşırı viral olan bu Really Second Skin adında Ultra Light Foundation SPF 20. Bu Relouis'nin mi? Neyin? Relouis, evet. Relouis'nin bir fondöteni sıçradı. Bilmiyorum görüyor musunuz ama çok zor akıyor. Çok. Şimdi bir deneyelim bakalım. Buna çok çok hafif bir fondöten demişler ama bayağı iyi kapatıyor. Yani bilmiyorum. Ve pırıl pırıl. Gerçekten aşırı pırıl pırıl. Ben aynadan bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten ciltte ikinci böyle şey. Nasıl diyorsa Real Second Skin olarak geçiyor. Ve gerçekten Real Second Skin oluyor. Şimdi geçiyoruz Love Generation'ın I Am Amazing Full Cover Concealer. Ne? Galiba en açık tonunu almışım. Evet, 01 numarasını almışım. Şimdi bunun için ne diyorlar? Tarte Shape Tape'in muadili. Tarte Shape Tape yanında halt yemiş. Tarte Shape Tape'i unutabilirsiniz. Ben Tarte Shape Tape'i hiç kullanmadım. Çünkü herkes kuru ciltler asla almasın dedi. Fiyat olarak da uygun fiyatlı bir şey olmadığı için kullanmayacağım ürünü almak istemedim. Ama bunun için dediler ki Tarte Shape Tape kadar böyle kapatıcı ama cildi asla kurutmuyor gözaltı. Ve şu an sizlerle birlikte çok az uygulayarak, çünkü herkes öneriyor çok az uygulaması. Bu arada galiba Love Generation Türkiye'de de gelmiş bir Rus markası olarak. Türkiye'ye merhabalar demiş. Bilmiyorum ne kadar doğru bir bilgi çünkü takip etmiyorum ama bildiğim kadarıyla siz de.